Bugün otomotiv dünyasında tartışmalara yol açan bir konuyu ele alıyoruz. Dünyanın en büyük otomobil üreticisinin eski C E O'su Akio Toyoda'nın tam elektrifikasyon konusundaki temkinli yaklaşımı yüzünden eleştirildiği zamanı hatırlıyor musunuz? Görünen o ki elektrikli araçlar hız keserken ve diğer üreticiler milyarlarca dolarlık kayıplarını sayarken tablo değişti. Toyota ben demiştim anını yaşıyor ve işte bunun altı nedeni. altı. A B D hükümetinin hızlı elektrifikasyon konusunda U dönüşü yapması. Bir yıl önce E P A'nın radikal planı iki bin otuz iki yılına kadar yeni otomobillerin yüzde altmış yedisinin elektrikli olmasını hedefliyordu. Ancak bu plan dirençle karşılandı. Hali hazırda elektrikli araçlara büyük yatırımlar yapmış ve zarar etmiş olan Amerikalı otomobil üreticileri heyecanlanmadı. Amerika Birleşik Devletleri ve Porto Rico'da otomotiv işçilerini temsil eden bir sendika, kitlesel işten çıkarmalar ve tüketicilerin elektrikli araçlar, yüksek maliyetler ve güvenilirlik eksikliği yüzünden caydırılmasından korkuyordu. Derinlemesine pazar araştırması yapılmadan kısa vadeli bir büyüme trendine dayanan plan, manzara büyük ölçüde değiştikçe başarısız olmaya mahkumdu. Yeni bir stratejiye ihtiyaç olduğu anlaşıldı. Geçtiğimiz ay E P A, elektrikli araçların iki bin otuz iki yılına kadar yeni otomobil pazarının sadece üçte birini oluşturacağını öngören daha gerçekçi bir plan açıkladı. Öngörülen filo ortalama emisyonlarını yüzde kırk dokuza düşüren bu plan, otomobil üreticilerinin ağır cezalardan kaçınmasına ve içten yanmalı araçlar üretmeye devam etmesine olanak tanıyor. beş. Hibritlerin yükselişi. Elektrikli araçların büyümesi yavaşlarken hibritler iki bin yirmi dört yılında yeni otomobil pazarının yüzde dokuzunu oluşturarak yüzde yedi nokta sekizlik oranla elektrikli araçları geride bıraktı. Bu durum hibrit teknolojisinin öncü gücü Toyota için özellikle önemlidir. Geçen yıl Toyota dünya çapında üç virgül dört milyondan fazla hibrit sattı ve bu trend özellikle Camry ve yeni nesil RAV dördün sadece hibrit olarak satışa sunulmasıyla devam edecek. Hibritlerin artan popülaritesi oldukça açık. Tüketiciler için onları cazip bir seçenek haline getiren bir dizi avantaj sunuyorlar. Sadece gazlı araçlara göre daha az karbon salınımı yaparak çevreye duyarlı tüketiciler için memnuniyet faktörü sağlıyorlar. Aynı zamanda elektrikli araçlarla ilişkili menzil ve şarj kaygısını ortadan kaldırıyorlar. Ayrıca hibritler oldukça ucuz. Toyota'nın hibritleri ise muhtemelen bugün satın alabileceğiniz en güvenilir ve uygun maliyetli otomobiller. Tüm bu faktörler göz önüne alındığında G M ve Ford'un Amerika pazarına daha fazla hibrit getireceklerini açıklamaları şaşırtıcı değil. Özellikle de başarısız elektrikli araç projelerinde kaybettikleri milyarlarca dolardan sonra.
dört. Elektrikli araç stratejisi önce müşteriler ve bayiler, sonra düzenleyiciler. Hızlı elektrifikasyonun başarısızlığı tek bir temel faktöre bağlanabilir. Dünyanın dört bir yanındaki hükümetler, müşterilerin ihtiyaç ve isteklerini dikkate almadan elektrikli araçları zorluyorlardı. Elektrifikasyon hamlesinin yükünü tüketicilerin çekmesi bekleniyordu. Tüketiciler karşılığında pek bir şey almadan elektrikli araçlar için daha yüksek fiyatlar ödemeliydi. Elektrifikasyona yönelik bu agresif baskı, otomobil üreticileri yeni elektrikli araç yatırımlarını finanse etmek için çabalarken içten yanmalı araçların fiyatlarında da bir artışa yol açtı. Ancak para elektrikli araç satışlarından gelmiyor. Son raporlar otomobil üreticilerinin sattıkları her elektrikli araçtan ortalama altı bin dolar kaybettiklerini gösteriyor. Toyota ise bu riskli oyuna katılmamayı tercih etti. Şirket kötü yatırımlar yapmaktansa yeşil krediler ve diğer para cezalarını ödemeyi tercih edeceğini defalarca belirtti. Toyota'nın elektrikli araç stratejisini yönetmelikler değil, müşteriler ve bayiler yönlendiriyor. Bugünse son gülen Toyota oluyor. Toyota'nın kararlı tavrı hayır diyenlerin yanıldığını kanıtladı. Hükümet, Ford ve G M gibi büyük Amerikan otomobil üreticilerinin milyarlarca dolar kaybettiğine ve elektrikli araç yatırımlarını ertelediğine tanık olduktan sonra nihayet elektrifikasyon hamlesini yavaşlatmaya karar verdi. Toyota'nın öngörüsü ve müşteri odaklı yaklaşımı bir kez daha kazanan strateji olduğunu kanıtladı. üç. Toyota'nın rekor kıran kârı. Yeşil gündem asil bir arayış olsa da karlılık olmadan uygulanabilir değildir. Otomobil üreticilerinin sürdürülebilir stratejilere ihtiyacı var ve hızlı elektrifikasyonun bunlardan biri olmadığı kanıtlandı. Örnek olarak Amerikan otomobil üreticileri G M ve Ford yeni teknolojiyi benimsediler ve milyarlarca yatırım yaptılar ancak yılı önemli zararlarla bitirdiler. Örneğin Ford iki bin yirmi üç yılında elektrikli araçlardan beş milyar dolar zarar ederek F yüz ellinin üretimini durdurmak zorunda kaldı ve bu yıl için planlanan on iki milyar dolarlık yatırımı erteledi. G M ise tamamen elektrikli Silverado ve Sierra'nın üretimini iki bin yirmi beşe erteledi. Buna karşılık Toyota, olgunlaşmamış elektrikli araç teknolojisine para akıtmak yerine stratejik yatırımlarının meyvelerini topluyor. Japon otomobil üreticisi hibritlerini mükemmelleştirmeye odaklanarak geçen yıl on bir virgül iki milyon otomobil sattı. Elektrikli araçların aksine hibritler Toyota için karlı. Şirket Nisan ayından iki bin yirmi üçün sonuna kadar olan dokuz aylık dönemi iki bin yirmi ikinin aynı dönemine kıyasla neredeyse iki katına çıkararak yirmi yedi milyar dolar kazançla kapattı. Perspektife koymak gerekirse Tesla'nın geçen yılki karı yüzde on dokuz artarak on beş milyar dolara ulaştı.
iki. Elektrikli araç teknolojisinin olgunlaşmamış olması. Akio Toyoda'da dahil olmak üzere Toyota yönetimi elektrikli araç teknolojisinin seri üretime hazır olmadığına inanıyordu. Elektrikli araçların mükemmelleştirilmesi için daha fazla zamana ihtiyaç olduğunu ve mevcut aşamada sıfır emisyonu garanti edemeyeceğini düşünüyorlardı. Öngörülerinin doğruluğu kanıtlandı. Elektrikli araçlar ortalama bir sürücünün ihtiyaçlarını karşılayamıyor çünkü pahalılar. Ortalama maliyet iki bin yirmi üç yılında elli beş bin ile altmış bin dolar arasındaydı. Yüksek faiz oranları ve pazarın yavaşlaması işleri daha da karmaşık yapıyor. Boston Consulting Group'a göre potansiyel elektrikli araç alıcıları elli bin doların altında, en az üç yüz elli mil menzile ve yirmi dakika şarj süresine sahip bir araç arıyor. Şu anda sadece bir otomobil bu kriterleri karşılıyor. Diğerleri birçok açıdan yetersiz kalıyor. Batarya teknolojisi ise henüz dış etkenlere dayanacak kadar iyi değil. Aküler soğuk havalarda düşük performans gösteriyor ve yoğun kullanımda hızla boşalıyor. Şarj istasyonları ve genel kolaylıkla ilgili sorunlar birçok elektrikli araç sahibini hayal kırıklığına uğrattı. Bu durumda elektrikli araç teknolojisinde daha fazla gelişme ve iyileştirme ihtiyacını vurgulamaktadır. bir. Çeşitlendirmenin gücü. Muhafazakar duruşuna rağmen Toyota hiçbir zaman elektrikli otomobillere karşı olmamıştır. Aksine sadece bataryalı elektrikli araçlara odaklanan sıfır emisyona yönelik katı, tek beden herkese uyar yaklaşımına karşı olmuştur. Toyota'nın oyun kitabında sıfır emisyon ve sürdürülebilirlik yolculuğu sadece bataryalı elektrikli araçların ötesinde çeşitli seçeneklerle daha çeşitlidir. Şirket yetkililerinin defalarca belirttiği gibi hangi çözümün kendileri için en uygun olduğuna karar vermek müşterilere bağlıdır. Akio Toyoda da dahil olmak üzere Toyota'nın lider kadrosu tam elektrifikasyonun ulaşılamaz olduğuna inanıyor. Elektrikli araçların hiçbir zaman küresel pazarın üçte birinden fazlasını oluşturamayacağına inanıyorlar. Bu nedenle Toyota alternatif teknolojilere büyük yatırım yaparken hibritler şu anda lider konumda. Toyota hidrojen yakıt hücreli bir araç tasarlama becerisini de göstermiştir. Şirket ayrıca hidrojenle çalışan bir içten yanmalı motor geliştirmiş ve bu motor şu anda çeşitli dayanıklılık yarışlarında test ediliyor. Yakın zamanda Toyota'nın sıvı amonyakla çalışan bir motor geliştirmesi, Japon otomobil üreticisinin küresel bir lider olarak konumunu korumak için çeşitli numaralara sahip olduğunu da gösteriyor. Peki siz Toyota'nın otomobil sektörünün geleceği konusundaki fikirleri ve kararlılığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce elektrikli araçlar gelecekte daha yaygın mı olacak yoksa Toyota'nın dediği mi çıkacak? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.